Nur Külliyatından, bilhassa ikinci lemadaki nurani hakikatlerin bir nevi tercüme-i maneviyesi ve bir nebze hulasası mahiyetindedir. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın sabır ve dua cihetiyle bizlere ders verdiği o ulvi münacatı, hastalık, sabır, şükür ve ubudiyetin hakikati noktasında Risale-i Nur'un feyzinden süzülerek sade bir lisan ile beyan edilmiştir. Gayemiz, o kutsi hakikatlere bir ayna tutmak ve istifade edenlerin kalbinde bir şifa ve teselli vesilesi olmaktır. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın duası ve hastalığın manevi hikmeti. Hazreti Eyüp Aleyhisselam sabrın zirvesidir. Yıllarca yaralar ve sıkıntılarla yaşamış ama asla şikayet etmemiştir. Ta ki hastalığı zikrine ve ibadetine engel olmaya başlayınca, kalbiyle ve diliyle Allah'ı anamaz hale gelince şöyle dua etti. Rabbi inni messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin. Ey Rabbim, zarar bana dokundu, sen merhametlilerin en merhametlisisin. Bu dua sadece bir şifa talebi değil, ibadetin sekteye uğramasına duyulan derin bir hüzün ve Allah'a kulluk aşkının bir niyazıdır. Ve Cenab-ı Hak bu halis niyazı kabul etti. Eyüp Aleyhisselam'a afiyet ihsan etti. Ama bu kıssa sadece onun için değil, bizim için de bir derstir. Çünkü bizim de yara ve hastalıklarımız var ama bedenimizde değil, kalbimizde ve ruhumuzda. Her bir günah, her bir şüphe kalbimizde manevi yaralar açar. Bu yaralar sadece dünyamızı değil, ebedi hayatımızı da tehdit eder. Eyüp Aleyhisselam zahiri yara için dua etti. Biz ise bin kat daha fazla bir ihtiyaçla onun duasına muhtacız. Çünkü günah kalbi katılaştırır, imanı zayıflatır, ibadeti ağırlaştırır, hatta zamanla inkara kapı aralar. Ama işte burada hastalıklar devreye girer. Hastalık gafleti dağıtır, ölümü ve ahireti hatırlatır. İnsanın aczini gösterir, dua ve yalvarışı halis hale getirir. Günahları siler, ömrü meyvedar yapar, her anı ibadete çevirir. Hastalara hürmet ve şefkat duygusunu artırır. Sabreden hastanın her dakikası bazen bir saat, hatta bir gün ibadet gibi kıymet kazanır. Ama dikkat, şikayet merhamet çekerken rahmeti uzaklaştırabilir. Çünkü vücut bizim değil, Allah'ındır. O, mülkünde dilediği gibi tasarruf eder. Şikayet etmek, kaderi tenkit etmek gibidir ve musibeti daha da ağırlaştırır. Sonuç olarak, hastalık bir azap değil, rahmettir. Bir ceza değil, ikazdır. Sabırla, şükürle ve Eyüp Aleyhisselam'ın duasıyla karşılandığında hastalık, günahları yıkar, kalbi arındırır ve bizi Rabbimize yaklaştırır.